Seçimleri ve yasaklamaları görün diye birazcık erken açtım. Ne oynayayım diye bir girdim aslında, bugün pek bir şey yoktu aklımda. Daha doğrusu vardı da Feni vardı. Ama birazcık geç kaldım spordan geldiğim için. Ve Feni oynamak için de önce biraz bir azıcık da olsa elimi ısındırmam lazım. Çünkü ne zaman oynadığımı bile hatırlamıyorum şu anda. O yüzden yapmadım böyle bir şey. Biraz eksik olduk. Aslında Digi yerine mesela bir tane Digi patlatsaydı buraya, X P koridorunda da şöyle sağlam bir savaşçımız, tankvari bir savaşçımız olsaydı çok iyi ve çok kolay bir oyun olabilirdi bizim açımızdan ama Selena kardeş benim görevim var, mecburen alacağım dedi. Aldı yani. Yapacak bir şey yok. Ben de işte baktım bu var. Aklıma bu geldi, bir oynayayım dedim. Evet şimdi bunu da ben hiç oynamadım bu arada. Ge-, belki geldiğinde bir videosunu atmışımdır. Çok güçlüydü ama o zamanlarda da ben böyle biliyorsunuz çok güçlü kahramanları pek sevemiyorum. Bozuk olan çarları. Bu da onlardan biriydi. Sonra da bir öldürdüler. Daha dirilemedi garibim. <laughs> Kendine gelemedi bir türlü. Osman Reis bizi de at YouTube'a. Tamam. Atarım. Kim ormancıları? Guniver. Ne oluyor kolu bu? Bunlar burası sakat ya. Bize vermezler arkadaşlar. Evet. Tebrik ederim. Lilia ile erken oyunda ölmek muhteşem bir başarıdır. Hakikaten tebrik ediyorum. Ay- ayakkabımı büyü direnci yapacağım tabii ki. Şu an en uygunu bu gibi duruyor. Güzel. Vakit kaybetti. Benim işime gelir. Aslında şu ikisini beraber kessek daha iyi olur ama. Şunu şuna vursam. Sonra şöyle şuraya geçsem. Şu arkadaşları beraber indiririm. Özür dilerim. Ha işte böyle sen nasıl kızacaksın abi? Ha, tam kızacak, kızıyordum ben sana. Ben sana turşu diyordum. Sen şimdi geldin özür diliyorsun. Bütün guardlar indi aşağıya şu anda. Ne yapayım? Ne diyeyim daha ben sana? Canın sağ olsun. Şimdi ışınlanma, hepsinde de ışınlanma var. Eyvah eyvah. Oyun zor. Geri düşmememiz gerekiyordu. Harbi düşmememiz lazımdı. Badang da zaten yukarıda Terizla onu. <laughs> Anladınız. Buraya gelir mi? Gelmedi. Oğlum vur şuna la. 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 Aaaa! Ayva yedik. Bildiğin ayva yedik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
sıfır dört. Yaparsın şimdi Selena görevini bak. Şu an yaptın. Geldi mi? Kaplumbağa mı alıyor o? Abi ben bu insanları anlamıyorum. Ya sana ne benim kaplumbağamdan? Sana ne, sana ne? Ha? Sana ne benim boyumdan? Ha? Bir de çaldırıyormuşum. Eyvah eyvah, geliyordu az daha. dört level olmuş ya. Atlas var. Yanında Guinevere var. Atlayacak, o atlayıp kesecek hepimizi. Ne digimiz var, ne saflaştığımız var, ne bir şeyimiz var. Nasıl kasacağız? Tamam görev yap da kardeşim. Adamlar kitlemiş. Ne kitlemişlerdi? Atlas'ı almışlardı. Guinevere'i de almışlardı galiba. Niye yani? Daha niye kitliyorsun ki Selena'yı? Al işte üzerine bir tane digi. Oyun oynayalım. Gel buraya. Bunları buraya kazanmamız lazım bu arada. Kaçamaz. Güzel. İyi, tam, tam zamanında tam yerindeydim yani. Muhteşem oldu. Bu arada bu oyun bir tane Athena kesin yapacağım. Yani hasar biraz düşük kalacak. Çünkü kahramanı oynadığımdan ve gördüğümden biliyorum ki şey var. Yani full saldırı gidince asıl gücünü çıkartabiliyor. Savunmayla falan bir iş yok yani. Çünkü zaten yakalanırsa öldün. Onun haricinde arkadan böyle pozisyonu bulduğun anda yapıştırabiliyor yani. Hiç acıması yok. Tehlikeli bir kahraman. İkinci item, ikinci balta değil de kritik yapayım ya. İkinci baltayı, ikinci balta da yapacağım ama üçüncü item. Ben daha yukarı badanga falan gitmem. Umurumda değil. Ne yapıyorsa yapsın orada. Suikastçı amblemle giren Terizla'yı kesemedik ya. Adam bir vs iki attı bize. Nasıl kazanacaksın? Hı? Niye herkesin gözü benim ormanımda? Ne? Yukarı gidiyorum badank kesiyor. Aşağı geliyorum bu kesiyor. Bunu eyvah eyvah. Güzel. Efsane oldu bu arada. Birazcık şanslıydım. Neden? Çünkü şey yoktu çocuğun. Hmm, ikinci yeteneği yoktu. Nereden anladım? Çaresizce sadece ulti atabildi yani. Başka bir şey yapamadı. Aha! Bak hemen açığı gördüm arkadaşlar. Dakika beş. Louis aşağıda. Kule aldım. <laughs> Çök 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 çök. Çok Esma çok. Atlas'ı görüyorum ama Atlas umurumda değil. Öldü zaten. Tamam. Heh. Gördünüz mü? Çevirdim oyunu. Tertemiz. Tertemiz. Bu arada acayip vuruyor he.
Yakalanmaması lazım. Aha. Hata. Hata. Muhteşem. Vur vur vur. Ha. İşte böyle. Pençemi attım ama kimse çalamaz zaten. Vurma. Güzel. Kardeş oyalanma. Koş koş koridoruna koş koş. Kule aç. Çabuk. Acayip vuruyor. Gerçekten acayip vuruyor. Bu bu arada burayı açar zaten. Ben burada oyalanmayacağım. Şunların bir ormanına gireyim. Bunu verene kadar düşürür. Aha. Açamadı. Bum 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 bum. Arkası var, haberin olsun. Kalabalık yani arkası. Hiç, hiç problem yok. Ben zaten ona hasarı her türlü vuracağım. Ona da vur. Ya abi bu kadar be. Bu kadar. Hadi kim geliyor karşıma? Karşıma kim geliyor? Bana rakip gösterin bu saatten sonra. Rakip rakip. Ne Athena'sı? Ha? Ne vahşi güç zırhı? Ben varım diyor umutsuzluk. Ben varım diyor. <laughs> Kardeşim akıllı olacak. Bu arada acayip hasar vuruyormuş. Ben bu kadar vurduğunu bilmiyordum. Çünkü eskiden biliyordum ama oynanmayınca dedim herhalde bu çarı mahvetmişlerdir. Pek de dikkat ettiğim bir kahraman olmadığı için. Baksana kostümü var. Elit kostümüyle videosunu bile atmamışım. Videosunu bile atmamışız çarın. Bu arada bu şekilde devam edersem sıkıntı yaşamam ama dediğim gibi kendime göre oynuyorum şu anda. Hani kimseye bir, bir kere güvendim, daha da güvenmem. O şeye düşmem yani. Neredeler acaba? Kardeş şuna vur da al da. Neredeler? Hadi. Hadi bir yardım ha. Zahmet oldu, yorduk. Güzel. Güzel. <laughs> Çok güçlüymüş. Gerçekten çok güçlüymüş. Bir dakika, Aulus. Aulus'la alakalı troll başlık bulabilmiş miyimdir acaba? Hmm, Aulus. Aulus. Au. Au. Neyse buna, buna düzgün başlık atarız ya. Fazla da şımarmamak lazım değil mi? Ver ver ver. Yapmıyoruz Athena metene. Yapıştır abi. Selamünaleyküm. Ulti attım sandım, atmamışım ya. Evet, nazar değdirdik arkadaşlar. Konuşma Osman. Konuşma. Ya çocuk harika oyun atıp durma. Sabahtan beri spamlıyorsun. Sorunlu musun? Derdin ne senin? Ya, tokatlıyorum sabahtan beri hepinizi tek başıma, hala harika oyun atıyorsun. Dört defa kesmişler.
Oh, ulti attım sandım ilk başta, biliyor musunuz? Atamamışım. Onun rahatlığı vardı üzerimde bir anlık. O odaklanma süresi çoğu kahramanın ultisini atarken büyük problem ya. Onları aslında bütün kahramanlarda <laughs> kaldırsalar çok güzel şeyler olur. Neler oluyor orada? Bak orada ekmek var ha. Ha geri çekil attım yanlışlıkla. Pardon, saldırı atacaktım. Devam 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 devam. Vur ona. Yok mu hiçbir şey? Heh. Al sana harika oyun. Devam et. Kestik kestik kestik. Kaçamaz. Gel gel gel. Vur vur vur. Bekle. Uygun anı bekle. Devam. Gel buradan. Nerede? Kaçar mı? Kaçar. Pençesi varmış. Pençesi varmış. Okey. Şimdi buff'lara bak. Hedef şu anda üst kule. Üst kule. Bak benim redimi alıyor. Niye alıyor? Ben bunları anlamıyorum. Valla bu insanlara iyilik yaramıyor ya. Gerçekten yaramıyor. Taşıyorum taşıyorum hala. Adam paranoid lan, ne otoskill'i demiş. Otoskill mi attığımı söylemiş. Kardeş daha nasıl ezeyim ben sizi? Ben çok merak ediyorum. Ben daha ne yapayım? He? Nerede otoskill atmışım acaba? Otoskill'lik bir şey yok ki bu çarda. Pençem yok bu arada. Ama alırız zaten. Güzel. Gir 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 gir. Gir ormanına. Hiç, hiç geri kaçacak hiçbir şey yok abi. Bunu alabilirsiniz aslında. Almıyorsanız alırım. Alamadım. Kimde kaldı? Lilia'da kaldı. Tamam, doğru yerde kaldı. Brody'ye geleceklerdir büyük ihtimalle şimdi buradan bir yerden. Belki Fiske ultisini falan alırım diye düşündüm ama denemedi çocuk. Hemen şunu at da pasif gitsin. Gir içeriye. Güzel. Çok iyi. Öl yavrum. Sen, sen ne yaşıyorsun lan? Ha? Sen ne yaşıyorsun bakayım? Ne kadar hasar vuruyor ultisi? İyi mi? Fena vurmamış bu arada. İndir abi, indir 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 indir. Hiç korkma. Korkma. Şunu vur. Oraya giremem. Giremem oraya. Giremem. Saldırmaya devam etmeliyiz bu arada. Çok öndeyiz. Çok öndeyiz mi? Çok öndeyim. Mi? Giriyor muyuz? Fiske atacak bak. Yamultacak beni orada ya. Girmek istemiyorum oraya.
Girmek istemiyorum oraya. Güzel. Şimdi girelim işte. Hatta git. <laughs> Ya gelsene. Gel gel yanaş. Hop hop. Abi ne oyun. Neyse. Geçelim ikinci maça. Bir el daha aldım. Aslında böyle hem savaşçı hem de bir farklılık olsun diye yine alacaktım ama Argus Margus vardı abi. Ben Argus'a karşı oynamayı sevmiyorum o çarı. Argusçuların bazıları gerçekten çok iyi oynuyor. Rakibini koridorda eziyor. Ondan sonra uğraş babam uğraş onunla. Kesemiyorum ultiyle. Hem de tadı damağımda kaldı zaten. Bir el daha oynayayım dedim. Sadece kostümü değiştirdim. Boş iki yüz altmış dokuz elmaslık kostümü bu. Buradan hemen şu karşıya geçelim. Ormancıları kimdi bu oyun? Julian. Hmm. Oynamamız lazım. Atamadım. Okey. Lolita çok dayak yedi. Şu erken oyunda dayak yiyip bizi de geri düşürmelerine harbi sinir oluyorum ya. Neyse olur öyle şeyler. Çık geriye. Çık oradan. Dolaş almamış mı? Almamış. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Düşman abi düşman. Düşman karşıda değil ki. Nasıl fark etmeyebilirsin ya? Ya söylemeseydi çocuk? Hı? Ya söylemeseydi? Aldım sanıyorum. Oyun zor. Klasik ikinci maç gerçi de yani çok şaşırtıcı değil benim için. Çıkma sakın. Güzel. Kimse ölmedi değil mi? Ölmedi. Burada bekleyeceğim. Beklemeyeceğim. Gel orada. Vur. Yardım lazım. Kimse gelmez buraya. Julian gerçi yukarıda. Benim mavimi almadığı takdirde bir problem yok ama mavimi istiyor, evet. Tamam, yapacak bir şey yok. Pençeyi atmasam bir ihtimal belki yetişebilirim. Muhteşem bu ulti. Şunu keseceğiz artık, yapacak bir şey yok. Tabii Lilia'ya dikkat bu arada. Ölmeye de dikkat. Salma. Lilia'ya dikkat. Base atacağım. Aa, bizde Popol varmış. Hoş geldin. Nerelerdeydin? Sağ ol. Teşrif ettin oralara. Oyunu her zaman koridorlar kazandırıyor ne hikmetse. Normal maçlar için konuşuyorum yani ama işte böyle maçlarda yapacak bir şey yok. Adam, adam şey bekliyor. Mesela özellikle, özellikle X P koridorun işi gank atmak. Gank beklemek değil. Adam diyor ki bana hiç ormancı gelmedi. Sana ormancı niye gelsin turşu? Ne işi var ormancının sende?
Niye Yuzong'u, niye Esmeralda'yı oynuyorlar? Adamlar hemen itiyor çıkıyor oradan da fight'ları desteklemek için. Ya da öyle bir çar alacaksın ki Terizla Merizla orada çıkmana ihtiyaç duymadan zaten adam şunu bilecek. Ben oraya gitsem onu kesemem. Hiçbir şansım yok. Tanklasaydın ölürdün değil mi? Ölmüş. <laughs> Aa, hepiniz burada mısınız? Ben o haritaya bakamadım. Gatot kuleye mi öldü? Arkadan Julian nereden geldi? Alttan mı geldi? Çocuk buradan buraya gank mi atıyorlarmış? Biz girdikten sonra arkadan geldiler galiba. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Akıl akıldan üstündür. İşte bu el Athena çıkılır gibi. Şu geri çekmen lazım bunu. Ben çarpmamam lazım çünkü buraya. Ya kardeş bir defol git ya. Allah Allah. Ya bu neyine güveniyor la bu? Neyine güveniyorsun oğlum sen? Sorunlu musun? Allah'ım çıldırtacak bunlar beni ya. Yaptığı hataya bak. Allah Allah. Ya yemin ediyorum şunu ben olmasam yapmaz ya. Saldır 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 saldır. Bence kule alsak daha iyi olur. Şey Lord alsak ya kaplumbağa alsam daha iyi. Lan onu keser misin o canla? Aha öldü. Aha kesti. Helal olsun. Tebrik ederim Mustafa. Ben laf attıktan sonra Mustafa açılmış bayağı. beş bir oynuyor. Aslanım benim. Ulti niye attın buna? Senin ultin kaç saniye? Ne gerek vardı? Bu arada şey yok burada. Bu kule burada ekmek. Ekmek bayağı ekmek yani. Aç kuleyi Osi. Güzel. Şu kritik bittikten sonra Athena'nın küçük itemini çıkacağım. Julian için. Tehlikeli çar. Çok tehlikeli hem de. Kafa kafaya gelmek istemeyeceğim bir kahraman. Buraya kimse bakmayacak. Gatot yukarı gidiyor. Ben bari burayı açayım yani. Kaçabilir mi? Kaçar. Keşke o kadar geri çıkmasaydım. Bana saldırmasına izin verseydim. Çünkü az cana, az daha fazla can doldururdu ama kaçamazdı en azından. Ya kardeşim şu kulene bakar mısın gelip Gatot? İşim gücüm var. Hemen şu maviyi de alayım. Buraya arabayla gelmez umarım ya. İyi güzel.
Buradan mı gitti? Aşağıdan gitmiş. Süper. Süpersin. Çocuğa harbi sinir oldum ben ya. Bilmiyorum, değişik bir kıl kaptım Julian'a yani. Ne sanıyor anlamadım yani. Böyle giriyor miriyor kendi kafasına göre. Atlıyor atlıyor. Nerf yedi, nerf nerf. Buluyorsunuz tabi turşu gibi çarları. Geleni geçeni kesiyorsunuz her yeni gelen çarla. Ondan sonra nerf yiyince de sonra biri geliyor böyle kafanıza kafanıza yapıştırıyor yetenekleri. Sonra aklınız başınıza geliyor, bir daha oynamıyorsunuz. Hareketlere bak. Şu buff'a girdiği yere özellikle aşırı sinir oldum. Ne işin var senin orada? Ona savunma yapmaya falan gerek yok. Bunu her türlü ezeriz burada. Vurma. Vurma ki ben şu karşı ormana bir gireceğim. Çok kötü yerdeyim bu arada. Kes bunu. Kes bunu da. Hadi be. Sal penta atayım daha kuzum ya. Dön dön dön. Kuleye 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 kule. Kule. Kule açılması lazım. Bunlar bu kuleyi açarlar zaten. Ben aşağı geçeceğim. Biraz iyi oyunda atmam lazım. Kendime gelmem için. Gereksiz tilt oldum. Şu an açım arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Ben de seni bekliyorum. Gel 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 gel. Gel. Neredesin? Lan, ulan oğlum takipçimmiş. Allah'ım şu an. Ah! Şu an vicdan azabı çekiyorum. Yapma bunu, niye yaptın bana? Bunu niye yaptın? Sen şimdi akşam videoyu izleyeceksin. Senin kalbin kırılacak. İyi. Sen bunu niye yaptın bana? Beni tanımasaydın keşke. Keşke beni hiç izlemeseydin. Yapmasaydın bunu. Bu vicdan azabıyla nasıl yaşayacağım ben? Hı? Çocuğa fotoğraf vereyim bari. Gel kardeşim, senden para istemiyorum bu sefer. Yedi buçuk dolar falan değil. Gel. Gel, fotoğraf isteyen yok mu? Bedava bugün. Bugün bedava. <laughs> Bugün bedava. <laughs> Bu maç için bedava. Neyse, ay, yukarı gitmiş. Tamam, yapacak bir şey yok. Ya abi geliyorsan di gel sen de daha. Yeter. Ben şuraya atayım. Lord'a bu arada girebilirim. Hemen gireceğim hatta. Vur Osi, vur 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 vur. Yapıştır yapıştır. Hasarı çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben çok beğendim yani kahramanı. Yeni kahramanımız hayırlı olsun falan.
Lord çıkacak on saniye. Ama hepiniz öldünüz. Evet, aldığım Lord hiçbir işe yaramadı. Güzel. Neden? Çünkü bizimkiler o fight'ta olmayacak. Ama koridoru mesela itmesek. Gerçi nereden gidecek? Bot, bota vurulmuş mu? Hı. Bottan gidecek. İtme orayı, itmek. İtme ki. Ah kardeşim, ah kardeşim, ah. Ah. Dilimizde tüy bitti ya. Kurt adama döndüm artık söyleye söyleye. Gerçi kurtların da dilinde tüy olmaz ki, ne alakası var? Ne saçmalıyorsun? Hadi abi yemeğimi getir. Getir abi, getir. Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şimdi soranlar için söyleyeyim de sen spor yapmıyor musun lan, dışarıdan ne yiyorsun falan. Tavuk şiş söyledim ya. Böyle etim olmadığı zaman da ve videom yetişmediyse yemekle uğraşamam, uğraşamayacağım için dışarıdan söylüyorum. Bu arada o fight'ı kaçırdık gibi ama. Mia bir yanaşsan sana var ya ne vururum Mia, belli değil. Geliyor mu? Gelmedi. Mia bir gelseydin. Hala Lord buradaymış bu arada. Adam bütün dikkatimi dağıttı. Yapıştır Osi. Yapıştır oğlum. <laughs> Yok mu başka? Aha! Penta! Penta lan! Lan Penta! Pentamı ver! Pentamı ver! Ah! Ya abi ya! Abi. Seviyorum ben bu oyunu be. <laughs> Abi aşırı güçlüymüş. Ben de çok iyi oynadım da yani muhteşemmiş. Biraz base atayım. Dur şu Julian'ı kudurtmam. Aa, Julian gerçi bizdendi lan. Dur. Kardeşim kusura bakma senin hakkında dediklerim için ama çok da haksız sayılmam şimdi yani. Ulan ne maçlardı be. Bu izlediğiniz ilk... Bu, bu ne lan? <clears throat> Bu... Bu. Niye uzatıyorsun? Bu izlediğiniz ilk maçtı. on ikiye iki altı oynamıştım ve yüzde otuz yedi hasar vermiştim. Takım savaş oranında zaten oyuna ne kadar etki koyduğumu gösteriyor. Bu da ikinci maçtı. Burada da yüzde yirmi yedi hasar vermiştim. Davet ediyor. Yapma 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 yapma. Yeter. Bu, bugünlük bu kadar vicdan azabı yeter bana. Evet, uzun zamandır vahşi atmıyordum. İyi oldu. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Eğer keyif aldıysanız videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben hemen gidip video yetiştirmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun.